Merhabalar, adım Ali Olcay, soyadım Elmas. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Genç Ofisi'nde gönüllü İngilizce öğretmenliği yaptım. Halihazırda Mavi Kapak etkinliğinde de bulundum. Bu dönem olacak gönüllü kamp liderliği başvurusunda bulunacağım. Halihazırdaki tecrübelerimden kampa katılacak gençlerle birer aile olarak onlarla birlikte bir harika bir plan düzenleyerek onların hem eğlenip hem de öğrenmesi gereken şeyleri onlara kazandırmayı planlıyorum. Bu kamp içerisinde yer alacak etkinliklerde hem bir lider hem de bir abi olarak onlara liderlik etmek istiyorum, rehberlik etmek istiyorum. Bu konuda gereken edinim ve kazanımlara sahip olduğumu düşünüyorum. Şimdiden değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.